Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana Tick çıktı. Ondan isterseniz bir maç yapalım mı? Hemen çift hesaplaşmayı seçiyorum ve oyuna giriyorum. Biliyorsunuz ki oyun güncellendi. Modlar da değişti mesela. Elmas kapmacanın yerleri değişti. Ondan sonra çift hesaplaşmanın yeri değişti. Soygunun yeri değişti. Çok farklı şeyler oldu oyunda. Ve biliyorsunuz ki yeni kostüm Max'in geldi. Sokak kıyafetli Max. Onu da çok fazla kişi alamıyordu biliyorsunuz. Şimdi hemen gidelim. Şuradaki içeceği alalım. Çünkü bu büyümemizi ve hızlanmamızı sağlıyor. Biliyorsunuz ki. Hemen şuradaki adamları bir öldürelim. Enerjim de vardı. Bitti. Şurada Daryl var bir tane. Onu bir öldürelim. Tamam, El Primo olacak. Neyse. Hemen ben şu ikisini de bir öldüreyim. Tamam, Rosa'nın son canı kalmıştı. Shelly geldi, onu korudu. Jessie Shelly'yi öldürür. Biz de Rosa'yı öldürürüz. Rosa parçalayamadı. Ben Rosa'yı öldürdüm. El Primo ile Jessie kaldı. Jessie öldü. Ben öldürmüşüm. El Primo. Hemen maç bitti zaten. Birinci olduk görüyorsunuz. 9 kupa aldık. Birinciyiz. Hemen şuradan devama basıyoruz. Tikimiz şüphe oldu. Hemen şuradan 14 yıldızımızı aldık. Bir yıldızda bir şey geliyor herhalde. Hemen şuradan 10 şeyimiz, 10 Brawl Pass'ımızı da alalım. Hemen şuradan hangi karakter olacağız bir bakalım. Pam. Pam'le hemen yine çift hesaplaşmaya giriyoruz maça. Şimdi girdik, takım arkadaşımız Büyücü Barley. Hemen şuradan bir kutuyu alacağız. Ama Dynamike var. Dynamike'ı öldürürsek çok iyi olur. İki yük oluruz valla.
Dynamike'ın ultisi varmış. Hemen onu bir öldürelim. Şimdi bir kutu daha alalım. Sonra bir kutu daha alalım. Crow. El Primo. Hemen sağlık alanını bir atayım bir yere. Çok az canım kaldı zaten. Takım arkadaşım El Primo ölmüş. El Primo geliyor. Maalesef -2 yedik. Barley öldü. Ben de öldüm. El Primo'ya. 259 kupa oldu. 261 kupaydı Pam'im. Hemen şuradan karakter değiştirelim. Penny olalım.
Musical mayhem.
Shield değil. Poco değil. Penny. Penny olalım. Evet, Penny. Penny gerçekten güçlü bir karakter. Bana çıktığında neyden çıktı hatırlamıyorum. Bir kutudan çıktı. Büyük kutu ya büyük kutu ya mega kutu ya savaş kutusu. Şuradaki kutuyu bir kıralım. Hemen bu kutuyu kırdıktan sonra 2 yük oluyoruz ve canımız artıyor biliyorsunuz bu yükleri topladığımızda. Bayağı yük mesela atıyorum 31 yük olursak canımız 200.000 olur. Çünkü bunlar canınızı arttırıyor. Bunlar bir enerji. Enerji oldukları için bunlar canınızı azaltıyor değil, yükseltiyor. Poco öldürdü beni. Takım arkadaşım da Poco'yu öldü. 3 kupa aldık. İyi. Kupa kupadır. Hemen 3 kupadan sonra bakalım hangi karakter olacak. Olacağız. Pam olduk. Hemen çift hesaplaşmaya yine giriyor. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Bu sefer.
Let's get scrappy.
Carl Penny. Penny alırız. Şuradaki kutuyu bir kıralım. Bir yük olalım. Daha güçlü olabilir. Hemen Carl'ın yanına gidelim. Bunu bir alalım.
Biliyorsunuz ki Carl'ın da kostümleri var. Dondurmacı Carl, yarışçı Carl. Mesela çok Carl türü var. Dondurmacı Carl daha güzel bence. Carl öldürdü bizi. Biz kutuyu kırarken. Bir kupa aldık. İki kupa alsaydık 261 kupa olacaktı. Bir daha giriyoruz. Tekrar bastık çünkü. Şil yanımızda. El Primo geliyor. El Primo. Şimdi onu gidelim bir öldürelim. Ama gitmedik. Şuradaki kutuyu da alalım, öyle gidelim. Çünkü hiç yükümüz yok. Daha çok güçsüzük. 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 Tek attı. Tek attı. 7. olduk. 0 puan. Hemen devamı basıyoruz. 3 yıldız aldık. 10 kişi de yüklendi oyuna. Biliyorsunuz tek hesaplaşmada 10 kişi oluyor. Çift hesaplaşmada da 10 kişi oluyor ama tek hesaplaşmada 10 grup, 10 takım oluyor. Çift hesaplaşmada da 5 takım oluyor. Barley'i öldürürüz. Ama öldürmedik, vazgeçtik. Hemen şuradaki kutuyu da alalım, Barley'i öldürelim. Carl öldürür. Carl muhtemelen Barley'i öldürebilir. Carl bizi de öldürebilir. Hemen şuradaki Carl'ı bir öldürmeye çalışalım. Ama öldüremiyoruz. Sürekli kaçıyor. Bildiğiniz gibi Carl'lar çok hızlı. Ama Brawl Stars'ta dünyanın en hızlı karakteri Max. Çünkü onun ultisi hızlanmak, koşmak. Öyle. Rosa Barley'i öldürür. Ben de Rosa'yı öldürürüm. Öldüremedi Rosa Barley'i. Ben onu öldürdüm. Öldüremedim. O beni öldürdü. Maalesef ki. Beşinci olduk. 3 kupa aldık. 263 kupa oldu. Diğerinden daha fazla. Az önce 261 kupaydı. Şimdi 263 kupa oldu.
Bunlar bizim ödüllerimiz biliyorsunuz. Kupa yolu. Kupa yolu 50.000'e çıktı. Mega kutu, büyük kutu diye ilerliyor. Bunlardan bayağı karakter çıkabilir ama ilk önce bizim bayağı bir kupa olmamız gerekiyor. Barley'in görevini hemen tamamlayabilirsek tamamlayalım. Şöyle Nani var. Barley'li tabii çok kişi öldüremeyeceğiz. Hemen öldük. Çünkü Nani bizi öldürürdü. Eksi 3 yedik maalesef. Pam'in 3 yemesiydi. Pam'in 3 kupası Pam olsaydı. Pam'e 3 kupa aldık. Pam 3 kupa yiyecekti. O yüzden iyi ki Pam'i seçmedik. Pam 14 kupa zaten. Ama 5 kupa daha yapmadım. Evet, Pam'ım da 15. Tam da. Jessie'yi de yakında yapacağım. O yüzden beklemede kalın. Barley ile şu kutuyu alalım. Hemen diğer kutuyu takım arkadaşımız alsın. Bir de şu tiki öldürmeye çalışalım bari. Tiki öldürebilirsek çok iyi olur. Çünkü tikler çok güçlü. Ama birazcık da güçsüzler. Tiklerin atışları kötü, yoksa tik efsanevi olabilirdi. Ama tik efsanevi değil. Kupa yolu. Hemen şuradaki içecekleri alalım. Birisini Nita aldı. Birisini de ben aldım. Hemen şuradan büyümemizi ve hızlanmamızı sağlıyor. Yine söylüyorum. Tik yeni doğmuştu. Onu öldürelim mi? 15 uçtu ya. Öldürürdü tabii. Şuradaki içeceği aldı. Takım arkadaşım Nita. Ölme. Tamam. Eksi yemek istemiyorum. Tamamdır. O öldü. Biz de öldük. Maalesef savaşmaya gittiğimiz için. Bu oyunda tek taktik çalılara saklanıp ateş etmek. Keskin nişancıyla mesela Colt'la iki düşman yok edebilmişiz. İyi. Şimdi Brawl Pass'a geldik. Bye bye. Sonraki videoda görüşürüz.